Ümmetin tamamına Cenab-ı Mevlamız kimi örnek olarak gösteriyor?
Hı. Efendimiz'i.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam.
Evet.
Peki, şimdi dönelim haneye. Bu haneyi kurarken neye göre kurduk hocam?
Allah'ın emri peygamberin kavli demedik mi?
Evet. Ona göre oluşturduk.
Evet.
Eşleri seçerken yuvayı kurmak için ya damat ya da gelin hanımı
Evet. Evet.
hangi özellikleri aradık? Aramamız gerekiyor. Allah'a iman etmiş,
Ahlak, ahlakı güzel, sana iman etmiş,
Peygamber-i Zişan'a iman etmiş ve onu örnek almış. Allah'ın kitabını, Resulünün kendisi ve sünnetini örnek almış olacak.
örnek almış.
Bunlarla oluşturulacak bir yuva.
Oğul babaları der ki helal süt emmiş, Allah'tan korkan, kulundan utanan birini arıyorum. Çok güzel.
Çok güzel.
Kız babaları da der ki Allah'tan korkan, kulundan utanan, helal süt emmiş bir damat arıyorum. Bendeniz her ikisine de dönerek diyorum ki bu tarif ettiğimiz kız ve oğulları siz yetiştirmezseniz, ben yetiştirmezsem nereden yetişip gelecek? Bir, biz hepimiz yetiştireceğiz ki birbirimizin evlatlarına helal süt emmiş, Allah'tan korkan, peygamber, kuldan utanan eşler oluşabilsin.